Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan gerçekten zor bir soru çözmeye çalışalım. X eşittir kök içerisinde on dokuz eksi sekiz kök üç olarak bize verilmiş. Bizden istenen buradaki rasyonel ifadenin eşiti ne kadardır? Şimdi x sayımızı bulmaya çalışalım. X eşittir on dokuz eksi iki çarpı dört çarpı kök üç olarak sorumuzu düzenlemeye çalışalım. Buradan x eşittir yine on dokuz eksi iki çarpı dördü içeri alalım. kırk sekiz olur. Çarpımları kırk sekiz, toplamları on dokuz olan iki tane sayı bize gerekiyor. on altı çarpı üç. Buradan da on altı artı üç yazabilirim. X eşittir kök on altı. Aradaki işaret eksi olduğu için eksi kök üç yazabiliriz. Buradan x eşittir dört eksi kök üç olur. Köklü ifade eşitliğin sağ tarafta kalsın. X eksi dört eşittir eksi kök üç olur. Bu ifadenin her iki tarafın parantez karesini alayım. X eksi dördün karesi eşittir eksi kök üçün karesi. Önemli olan kökten kurtarmak. Buradan x kare eksi sekiz x artı on altı eşittir artı üç olur. X kare eksi sekiz x eşittir eksi on üçü elde ettik. Şimdi x kare eksi sekiz x niye önemli? Bak dikkat edersek burada x kare eksi sekiz x gibi bir ifade var. Demek ki benim buradaki verilen problemde önceliğim x kare eksi sekiz x'i bulabilmek. Buldum her x kare eksi sekiz x yerine eksi on üç yazarak sorumuzu çözelim. Şimdi bazı durumlarda terim ekleyip terim çıkaracağız. Sorumuzu şimdi başlatalım. X üzeri dört yazdım. Eksi iki x küp ilave edelim. Artı iki x küp çıkaralım. Eksi iki x küp ilave ettim. sekiz x küp olur. Artı iki x küp. Buradan eksi iki x küp ilave ettik. Artı iki x küp çıkardık. Eksi iki x kare artı on sekiz x artı yirmi üç bölü x kare eksi sekiz x yerine eksi on üç yazıyorum. Eksi on üç eksi on üç artı on beş olur. Şimdi x üzeri dört yazdım. Burada iki ifadeyi yine e, dikkat edersek x kare eksi sekiz x'e benzeteceğim. Böylece x kare gelmesi için ben burada x kare ortak çarpım parantezine alayım. X kare eksi sekiz geldi. sekiz x gelir. X kare eksi sekiz x. Artı iki x küp eksi iki x kare artı on sekiz x artı yirmi üç yazalım. Bölü eksi üç, on üç artı beş daha on beş daha artı iki yapar. Buradaki ifademizin yerine yine eksi on üç yazıyorum. Eksi on üç x kare Artı iki x küp eksi iki x kare artı on sekiz x artı yirmi üç olur. Bölü iki yazdım. Şimdi iki x küpü başa alalım. iki x küpü başa aldım. Eksi on üç x kare eksi iki x kare daha eksi on beş x kare yapar. Eksi on beş x kare yapar. Artı on sekiz x artı yirmi üç bölü iki yazdım. Şimdi burada bir düzenleme daha yapalım. on beş x kare. Ben burada bir x kare ilave edeyim. Bir x kare de çıkarayım. Çift olsun. Ki ikiye böleyim daha sonra. iki x küp eksi x kare ilave ettim. on altı x kare. X kare de çıkaralım. X kare artı on sekiz x artı yirmi üç bölü iki yazabilirim. Şimdi sorumuzu biraz daha düzenleyebilirim. Ben buradaki ifadeyi iki x ortak çarpan parantezine alayım. iki x ortak çarpan parantezine aldığım zaman burada x kare kalır. Eksi sekiz x olur. X kare eksi sekiz x olur. Artı geri kalan ifade olduğu gibi yazıyorum. X kare artı on sekiz x artı yirmi üç bölü iki olur. X kare eksi sekiz x yerine yine eksi on üç yazıyoruz. iki x ile çarptığım zaman eksi burası eksi on üç. iki x ile çarptık. Eksi yirmi altı x artı x kare artı on sekiz x artı yirmi üç bölü iki olur. Şimdi burada bir düzenleme daha yapmamız gerekiyor. Eksi yirmi altı x on sekiz x daha ne yapar? Ee, buradan eksi sekiz x yapar. Eksi sekiz x artı yirmi üç bölü iki olur. X kare eksi sekiz x. Zaten sorumuzun başına demiştik ki eksi on üç yazacağız. Eksi on üç artı yirmi üç bölü iki. Eksi on üç artı yirmi üç on yapar. on bölü iki. Bu sorumuz için doğru olan cevap beş olur.